Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biz ayımla ben bu kutunun içine açacağız. Haydi başlayalım arkadaşlar. Ama ben
Ayağınla böyle bu kutunun içerisine bebeklerini mi atacaksın?
peluşları aldık azıcık.
Tamam babacığım. Hadi başla bakalım.
Burada da ikisi uyuyor.
Tamam, onlar uyusunlar babacığım. Evet arkadaşlar, Duru şimdi ayağıyla kutunun içerisine atamadın.
Kutuyu attı mı?
Bir tanesini atamadın. Evet.
<laughs>
Oo, iki tane birden aldı. Oo, ikisini birden attı Duru.
Bakıyor.
Aferin babacığım.
Evet.
İki tane attın.
Bir tane atamadı.
Bir tane atamadın. Tamam babacığım.
Beşiktaş'ımızı alayım. Kızlar bakın Beşiktaş, Beşiktaş yazıyor burada üstünde.
Evet, Beşiktaşlı.
Beşiktaş.
Evet, Beşiktaşlı bebek.
Beşiktaş. Ben bir seçtim, bunu seçtim. Bu çok güzel değil mi bu?
Evet babacığım, güzel bebek. Baksana, Beşiktaşlı bebek.
Evet, ben Beşiktaş seçtim.
Sen Beşiktaşlı mısın babacığım?
Evet, Galatasaraylı değiliz.
Evet. <laughs> Değil miyiz? Tamam babacığım.
Fenerbahçeli değiliz, Beşiktaş. Aa, Beşiktaş şuralı.
Beşiktaşlıyız.
Aynen, ben artık bunu dokunabilirim.
Tamam babacığım. Hadi diğerlerine de at.
Ya.
Evet arkadaşlar, Duru şu an iki tane attı.
Beşiktaş'a.
Şu an bir tane daha. Evet, Beşiktaş.
Beşiktaş'ıma bu sefer atabilirim.
Beşiktaş'ı atabilecek misin? Kutuyu ellememen lazım. Haydi. Tam dışarı çıktı.
<laughs> Ama azıcık değil, değil mi?
İnanmıyorum. Azıcık çıktı. Tamam, hadi bir daha yapalım. Evet. Evet, bir tane daha. Ayıcık geliyor. Ya yine dışına attın. Kutu biraz sağ tarafında babacığım. Evet. Tamam. Diğerlerini deneyelim. Evet, alalım bakalım bir tane daha. Aldık, aldık, aldık. Alamadık. Evet, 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 evet. <laughs> Bunu da dışarı attın Duru. Hep dışarı attın babacığım ya.
Ama el yapmadan koyayım.
Tamam, tam.
Kamerayı kapatsınlar.
Hayır, kamerayı kapatıp hile mi yapacaksın? Hile yapamazsın. Hayır. Bir daha o zaman tamam, onları bir hakkın daha olsun. Onları bu tarafa getir.
Tamam.
Tekrar dene. Tamam. Tamam, çok uzağa atma ama, çok uzağa.
Sadece
Tamam, ayağının altına doğru koy. Oralara koy. Hı, tamam babacığım. Hadi bakalım. Bir daha deneyelim. Kafana dikkat et. Kafana dikkat et. Biraz öne doğru gel. Evet. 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 Aferin babacığım.
ama azıcık ayakları kaldı değil mi?
Tamam, ona bir şey olmaz babacığım. Evet.
Oo.
Şimdi at kutuya. Evet, bunu da başardın babacığım. Aa, bir tane yine gitti.
Aa,
Bir tane yine gitti. <laughs> Bunu da alalım babacığım. Evet, evet. Aferin babacığım.
hayır.
Aferin değil. O da düştü. O da düştü babacığım.
Aferin.
Evet, bir tane daha. Evet, oldu. Yine iki tane kaldı ama. İstersen onları da bir daha deneyelim babacığım.
Tamam.
<coughs> Evet babacığım.
Ben önce en sevdiğim tavşanlarmış. Bu çok tatlış değil mi baba?
Bakayım babacığım.
Çok güzel ya. Bakın arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum.
Evet, tatlış tavşan. Evet. Evet, Duru onunla uyuyor bazen.
Evet, bazen bunu yiyorum.
Evet.
Eskiden uykum gelince köpek de uyuyormuş, köpek.
Hı hı. Koy bakalım babacığım. Ya yine olmadı.
Tekrar deneyelim.
<coughs> Hadi bakalım. Bak bak bak. Bu sefer ne yapıyorsun? Duru, öyle bir şey yoktu ama babacığım.
<laughs>
Tamam, yanlış yapıyorsun. Tamam hadi neyse onu da koy.
Elle koyayım bunu da.
İyi hadi onu da elle koy. Kaç tane oldu? Şimdi say bakalım kaç tane koymuşuz. Sayalım bakalım şimdi. Kaç tane koymuş?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 tane.
7 koymuşum.
Aferin babacığım.
7 koymuşum.
7 tane. Tamam babacığım. Aferin.
7 tane değil, 7.
7 tamam. 7 tane demek oluyor işte babacığım.
Hepsini koyamadım. Arkadaş şimdi bu kutuyu buraya koy. Sonra bir tane bu tarafa koyalım mı? Ayağımı ben de buraya koymaya çalışayım arkadaşlar.
Tamam. Tekrar mı yapacaksın? Hadi bu sefer de buraya.
Ama bu sefer şöyle çevirerek gideceğim.
<clears throat>
Attım. Elimizle alacağız. Sonra buraya koyacağız. Sonra böyle atacağız.
Ayağımızı da öyle koyacağız. Tamam babacığım.
Ben Beşiktaş'ı seviyorum.
<clears throat> Tamam.
Beşiktaş'ı seviyorum. Beşiktaş.
Onu da öyle koyduk. Tamam. Alalım hepsini. Evet. Aferin babacığım. Sanki bu biraz basit oldu Duru ya.
Evet. Her zaman
Çok basit oldu. Sen bunu çok basit yaptın. Tamam.
Allah.
Allah, onu da al bakalım babacığım. Aferin. Yok olmadı.
Hayır.
Yine bir tane atamadın.
Tek.
<laughs> Yine bir tane koyamadın içine. Dene bakalım bir daha. Tamam. Aferin babacığım.
Yaşasın. Şimdi tekrar sayalım.
Aferin Duru ya. Şimdi tekrar sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane. Aferin babacığım.
Arkadaşlar bunları da bu tarafa koy. Şimdi bunu yapacağız. Şöyle yürümeye çalışacağız. Şuraya kadar ama.
Tamam. Oraya tamam.
Bıraktım. Sonra şöyle koşacağız.
Tamam, nereye gittin? Ya bu Duru yine gitti ya.
Sonra tekrar.
Nereye gittin?
<laughs> Tekrar.
Gel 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 gel. Tamam. İstersen kapının oraya kadar götür bunları. Ayağına koyup böyle hoplayarak.
Tamam. Bunu kutuya koyalım. Oraya kutuyu götürelim.
Nasıl kutuya? Tamam, oraya uzağa götürme.
Buraya koyalım.
Kapının kenarına koy. Çok uzağa götürdün Duru. Çok uzağa götürdün babacığım.
Yok da ben. Hayır, ben yaparım.
Hı. Önce ayağının içine koy. Evet, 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 evet. Tavşanı götürüyorsun şu anda. Tavşan gidiyor. Tavşanı götürdü. Ama tabii kutunun içine zıplama. Sadece elinle koy. Biraz bu tarafa çekelim babacığım ya. Çok uzağa koydun. Bence şuraya koysak daha iyi olur. Evet. Şimdi oradan buraya doğru getir bakalım babacığım.
Evet.
Hadi. Getir, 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 getir. Aferin. Koy içine babacığım.
Bir koydum, iki koydum.
2 oldu. Evet babacığım.
Üçümü yapıyormuş.
Getir onu.
Üçüm prenses.
Getir, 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 getir. Aferin. 3 oldu. Evet arkadaşlar, bir yandan saymayı öğreniyoruz değil mi?
Oldu.
3. Şimdi 4 geliyor.
Bacaklarım.
Evet, 4 geliyor. 4 oldu.
Sen gel, sen gel.
Evet. Şu an 5. gelecek. Evet. 5, 5, 5. Koş, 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 koş. Aferin. 5 oldu. Duru bunu bacaklarıyla koydu. Aferin babacığım. Evet. Şu an 6 geliyor arkadaşlar.
Bir koydum. İki koydum, aldım.
6 geldi. 6'yı da koydu Duru.
Allah.
Allah, düşüyorduk. Tamam. Şimdi 6'dan sonra ne geliyor?
Beşiktaş.
Beşiktaşlı geliyor da sayı kaç?
6.
6'dan sonra 7.
7.
Evet, aferin Duru ya.
7 mi?
7 geliyor. 7 geliyor.
Bak 8'den sonra kaç gelir? 5 gelir.
Hayır babacığım.
5 gelir.
8'den sonra 9 gelir.
9 gelmez.
Evet, hadi bakalım. Bu da oldu. Tamam. Evet arkadaşlar. Siz de böyle evde.
Şunları da yapalım lütfen.
Onu da mı yapalım?
Şunları.
Tamam. Getir. Onları da getir.
Ben önce köpekten başlayayım.
Hadi bakalım babacığım.
Canım köpeğim.
Koy içine.
Sen çok tatlısın.
Hadi. Hadi getir bakalım. Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Tamam. 8 geldi. 8 de köpeğimiz buraya.
Ve 6.
Artık bunu almayacak zaten. Bu 9. Evet.
9.
9 da geliyor. Evet. Arkadaşlar siz de evde böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Değil mi arkadaşlar?
Yok.
Tavsiye ediyor musun?
Evet. Hadi bunu da izleyelim.
Eğlenceli mi?
Evet.
Tamam.
Hadi bunu izleyelim babiş.
Tamam, bir şey diyor musun arkadaşlarına?
Abone olmayı, like. Şimdi beni koydular.
<laughs>
Abone ol, like at, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sıçtı. Durun arkadaşlar.